Ölü kutulardan çıkana bak. Bir bu çıktı. Bir de şu çıktı. Bir de bu çıktı. Bu hesap ne kadar da şanslı ya. Gelin ilk önce Amber'la bir tek hesaplaşmaya girelim bari. Ay, ben düşürüyordum telefonu ya. En azından tuttum. Yeni bir doğuşla karşılaştık.
Böyle hamur yiyecek mi?
Hey, burada bir Lola var. Hemen gebertelim. Uy, çok az canım varken geberttim var ya. Barley bir git. Can doldurayım burada. Bu benim peşime taktı, ben onu öldüreceğim valla. Gel lan gel. Öldürürüm valla. Hop. Yaktım onu bir de. Ama öldük. O benim yakışım öyle tipe bak. Bu sayılmadı, bu yüzden o yüzden bu sefer diğerini yapacağım. Dondurma, squishy dondurmam yırtılıyor ya. Özellikle de çubuğu. Gö kafasında biraz hasar var. Hemen şu ikiliyi alayım ben. Bu ateşler nasıl şey yakmıyor? Bu ateşler bu çalıları nasıl yakmıyor? Özellikle oyun bunlara şey diyor. Gel lan. Al yakarım seni. Şuna da. Şuna şunu tut. Öl lan. Bu lo peşime taktı. Şurada biraz şey doldurayım. Aa, şurada bir bul var. Hemen yok edeyim. Hop yak yak yak. Oh mis gibi. Hoppa yakarım böyle. Sen bir de şöyle yakayım. Nereye gidiyorsun? Al yakarım böyle. Amber'ın gücünün tadına bak. <laughs> Anlamsız bir cümle gibi oldu. Son kalan kişiyi aramak kaldı. Heh, şurada. Mini minnoş şeyli. Öl bakayım. Ulan hiçbir şey yapamadı ya. Amber'la bir zafer aldık. Ulan kafasına bak, ateşe benziyor. Bir de elinde bir de elinde üst, bir de elinde üstünde ateş yanan bir çubuk tutuyor. Anlamsız cümle gibi oldu bence. Ya oyundan çıkınca neden böyle oluyor bilmiyorum. Yani oyun şu haritadan oyundan yani anlamsız bir cümle oldu ya. Hani şöyle oyunu bitirdiğimizde, oyunu kazandığımızda böyle donuyor bende ya. Bunun yüzünden de tekrar giriyorum bu mal şeye.
Bu hiçbir şey. Bir star drop veriyor. Hep ya. Dabı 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 dabı. Yalnız ben yalnız ben kostüm de çıkarttım. Barley'e yeni bir şey gelmiş. Bitkisel tonik. Baykuş Shelly'yi çıkarttım. Dört kostüm var bunda. <laughs> Üç kostüm var. P S G Shelly, Baykuş Shelly bu ve Yıldız Shelly. Yani Mega kutu etkinliğinden kalan bir kostüm. Leon var. Leon. Bunu da efsanevi Star Drop'tan çıkartmıştım. Ben Miko. Ben korkunç kostüm olarak buna çıkartmamışım. Bonnie mi, Nani mi, Mimi, ulan Bibi mi, Frank mi, Pim mi, Stu Stu. Evet. Buna bir kostüm çıkartmıştım. Bu, Gus, Jackie, Carl, Darryl, Lucas, Gitby, B, Dynamike, Jesse, Rosa, Poco, Barley, El Primo, e, aha, <laughs> Zambrak. Var. On seviye şeyim. Hedef tahtası. Kalkan. Yara bandı. Sağlık. On tane şey var ya. Ben bunları rozetlerin hepsini almışım. Yani şu oyuncu simgelerinin hepsini almışım. Şunu bir düzenleyelim. Bu yapayım bunu. Şunu da bu yapayım hadi. Biraz anlamsız oldu. Evet. Şimdi Bonnie'ye geçelim. Bonnie. Tommy. <laughs> Tombik. Bonnie Tombik. Ne diyorum lan ben? Squish'imi uçurdum resmen. Squish'im uçtu. Bonnie ile bu dört kutuyu kurmak bence zor olacak. Kurmak dedim, kırmak yerine. Ben ne kadar sakatım. Irrrr. Ulan hep Edgar da geliyor ya buraya. Neden hep tek hesaplaşma Edgar kaynıyor?
Şöyle bin altı yüz bin altı yüz vura vura yapıyorum şunu. Bu Bonnie, bu Bonnie beni gebertir diye Poco oraya gelmedi ve Poco'yu Barley gebertti. Gerçekten çok saçma. Ben nasıl bir şey yapıyorum? Teşekkür ederim. Ben kaçar. Şurada bir sekiz bit var. Git lan. Git. İkisi birden savaşmaya başladı. Kanka teşekkür. Nereye gittin? Gel hadi. Aha buldum. Hoppa. Vur. Süperim kendi kendine doluyor neden neyse. Ben bu halimi seviyorum. Bonnie'nin. Lan bu nasıl yürüyüş Allah'ını seversin. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Ah şurada. Hop hop. <laughs> Bonnie ile gebertiyorum ya. Bonnie gerçekten çok güçlü. Ama süperi ama süperini kullanıp e, şekilsiz yani şey nerede? Yani şu makinesiz haliyle daha güçlü oluyor. Tabii o zaman menzili kısalıyor. Gazla oynayalım. Lan oğlum bir sürü oyuncu roze yani oyuncu simgem var. Şuraya deli Emre koyayım. Lan tipe bak. Oyuncu simgelerimi şu Bonnie'den göstereceğim. Bu kadar oyuncu simgem var. Lan Mo'nun Mo'nun ustalığı şey ulan ne oluyor ya? He Mo var ya. Ben Mo'yu birinci şey yapmıştım. Bu da bu da e, şeyi. Ben Mo'nun ben Mo'nun şeyi hani var ya. Yeni gelmiş oyuncu rozetini şey yaptım. Allah'ını seversin. Bunlar ne bunlar? Bir varmış bir yokmuş. Gaz gel. Sonra da Amber'la sonra da Amber'la bir dostluk savaşı neyse. Dostluk savaşı değil de. Diğer etkinliklere gireriz. Savaş topu, elmas kapmaca öyle.
Gazçık çok zayıf. Lan bu da bana geldi. Gel. Neyse. Ben şunlara saldırayım. Kutular çok önemli. Bonk. Bonk. Yakından daha fazla vuruyor bak. dokuz yüz elli altıya kadar indirdim. This can be dangerous. Ne haber? Shelly git lütfen. Shelly öldün bye bye. <laughs> Hem hayalet bana can verdi hem de güç küpleri bana can verdi. Birine saldırıyorken kalkan atacağım ki bana bana hasar veremesin. Kalkan duruyor yedek. Lan oğlum öl. Bu da gelecek şimdi yanıma. Kaçıyor bak. Daryl Gus'tan Gus'tan korkan Daryl olur mu? Hop ben kalkan açtım, seni öldürebilirim. Ne haber? Korkuyor mu? Hop hop. Ulan çok garip ya. Bunlar bot gibi davranıyor. Az önce Gus'ın ağlayışını, kaybedişini gördüm. Kazanmakla kazanmakla ne alakası var kaybetmenin? Yani zıt anlamda diyebiliriz kazanmakla kaybetmeyi. Ulan otuz bire kadar çıktı ya. Bin altın. Star drop. Hiçbir şey çıkmayacak. Şimdi gel şuraya. Ben buna yazmıştım zaten. Şimdi Amber'la diğer şeylere girelim. Savaş topu. Amber'la savaş topundayız. Herkesi geberteceğime inanıyorum. Zomburak ve buz geldi bizim takıma. Lan oğlum ne şey yapıyorsun ya? Ulan bay yakarım sizi. Sıkı davranmamız gerek yoksa ölürüz. Poco da Poco da öldürürüm. sekiz bize verdi. Şöyle öldür öldür. Hop. Hepinizi gebertiyorum işte. Al bakayım. Şunu ben alayım. Bak. Zombrok sen kaleyi, sen o kaleyi almaya çalış. Lan Barley yanıma gelmiş. Bir de süper attı üzerime. Şimdi nasıl da atıyorum görsünler. Hop. Gol! Amber'ın gücü işte. Ne var? sekiz bit. Lan oğlum Barley ne yapıyorsun ya? Hepinizi yakarım. Al. Poco'yu bile yaktım. O süperimle öldü lan.
Şöyle ben kaleye topla gidiyorum. Barley kaleci olmuş. Ben şöyle hiç hasar almadan topu attım. Tamam. <laughs> İki golü de ben attım. En iyi bende tabii ki de. Al bakayım. <laughs> Yıldız oyuncu da olduk. Ulan bizim takıma bak. Buzz hiçbiri hiçbiri öldürememiş. Zombrox'a bir kişi öldürmüş. Bende, bende de bir ölüş var ama beş kişi öldürmüşüm. Ve karşı takıma bak. Poco hiçbiri öldürememiş. üç kişi öldürmüş. sekiz bit iki kişi öldürmüş. bir ölmüş. Barley ise iki ölmüş. üç kişi öldürmüş. Evet, en iyisi bence ben oldum. Burada Amber'ın gücünü gördüler. Yarın da elmas kapmacaya Em Amber'la gireriz. Kafam karışıyor, bir şey oluyor ya. Nefessiz kalıyorum. Neyse. <coughs> Yarın da elmas kapmaca. O da sırada savaş topu beşe beşe gireriz. Evet. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı. <laughs>